Yaptığım işe güveniyorum. Çünkü benim yaptığım işin standardı yok. Standart ustanın beyninde ve yüreğinde. Çalkalandı. Nefes alacaksın, vereceksin. Ondan sonra önce göz, altın sırası, kulak hış dedi. Koklamak üç, damak dört, mide beş. Bak, kokladım. Hı. Hemen yutmayacaksın. Bak, kırk kat yufka. on sefer çiğniyorsun. Artık bundan sonra nesil bu sanatı yapamazsa bu meslekler ölür. Mısır'dan, Kahire'den Viyana'ya kadar bizimdi. Yunan Türk diye bir şey yoktu. Osmanlı vardı. Patronlar son zamanda bu çıkınca bunu seyrederek değil, patronun nefesini personel, çalışan usta ensesinde hissedecek. Buraya gelen Yunan Mitsotakis, şu anki başbakanın çocukluk müşterisi, daha belki Yunanlı bakanların resimleri, bizim Atina'da yaptığımız ihracat, bütün bu belgeler birleşti. Baklava Türklerin oldu. Var, hızı var. Harika arkadaşlar. Bu demin gördünüz ya senatör yemeği. Senatör demek uluslararası firmalar, ülkeler kendi mutfağını koruma dernekleri var. Bu da Osmanlı'dan gelen bir yemeği menüsünü yapılsın diye bıldırcın konservesi, ayvalık kuzu kebabı, baklava. Fransızlar hepsini yaptı, baklava yapamadılar.
Saray yemeği mi yani?
Evet, Fransız dünya ünlü şef yapamayınca geldiler buradan aldılar. Bak Nadir Güllüoğlu yazıyor burada. Bu otuz ülkeye gitti. Bir Türk ustasının dünyaya meydan okuması bu. Ben değil, o yazı herkese gitti. Bak İngilizce. Demek ki konuşan değil, konuşulan ülke olacağız. Konuşulan usta olacağız, konuşulan mesleği yapacağız. Değil mi? Evet, hadi buyurun aşağı inelim. Protein yüksek ürünler yapılıyor şu anda. Gördünüz değil mi? Bakın fıstığı şey, hamurdan fazla. Bu midye. İşte bu maalesef bu bazı hocalar, kendini bilmez hocalar konuşurken Türk mutfak kültürü olan baklavanın değerini öldürüyorlar. Bizim örf adetlerimiz var. Düğünümüz var, kız isteme var değil mi? Nişanımız var. Bu örf adetler ölmemesi lazım. Her bildiğini söylemeyeceksin ama ne söylediğini bileceksin değil mi? Şimdi on dokuz yaşında çocuktum. Dükkanda utanmıyor musun? Unun şekerin kilosu kaç para? Bu fiyata satır mı diyorlardı. Bir de şeyde bir çocuk mu yapıyor diyorlardı. Bir de ben deliydim diyordu. İşte Allah nasip etti. Dünyanın ilk üretim tesisini burada kurduk otuz beş yıl evvel. Bu tesisten sonra baklavacılığın ne olduğu anlaşıldı. Çünkü yurt dışı yurt dışı çekimciler gelince en azından gördüğünüz gibi baklavanın bir sanat olduğu anlaşıldı. Bu sokakta da o zaman bir bayan değil erkek gezemezdi. Evet, üretime geldik. Şimdi bizim meslekte sistem diye bir şey vardı. Sistem nedir? Bir iş yerinde disiplin ve kalite yoksa başarı olmaz. Ustasına saygılı olmayana, vatanını bayrağı sevmeyene meslek öğretilmez. Şimdi ben üretime geliyorum, İlk işim selam vermek. Selam nedir? Biz neyiz? Osmanlı sanatını yaşatıyoruz. Osmanlı'da selam böyle. Uzak Doğu'da farklı. Okinawa'da farklı. Bizde Osmanlı selam. Şimdi geleceğim, o selamı vereceğim. Var, hızı var. Hoş arkadaşlar. Türk baklavasını tanıtacağız. Gelin. Evet, burası Karaköy Güllüoğlu'nun girişi. Bu resimler yakından baklava, uzaklaşınca portre oluyor. Fatih Sultan Mehmet ve Atatürk. Bir Osmanlı büyüğü, bir Türk büyüğü. Gelen yabancılara, bak hanımefendinin geldiği gibi buraya geliyor, bak buraya giriyorsun. Bak böyle resim çektiriyoruz. Hem yabancılara ülkemi tanıtıyorum, hem Türk büyüğünü hem Osmanlı büyüğünü. Sonra gelen çocuklara da şu Türk bayrağından veriyorum. Evlenirken boşunu getir, sana hediye vereceğim diyor. Bakın hem baklava sevgisiyle büyüyor, hem bayrak sevgisiyle büyüyor. Evet, bizim meslekte hamuru inceltmek marifet. Nasıl? on tane yufka üst üste açıyoruz. Bakın. Dedim ya, bıçağın takırtısı, oklavanın takırtısı, baklavanın hışırtısı, mermerin zıngırtısı, yağın cızırtısı. Gördün mü? Bunu büyütmek için önce nişasta atacağız. Bakın nişastayı tozutarak atıyoruz. Eğer düşerse çürür. Hiç atmasan da yapışır. İşte altı yüz yıllık Kuşhane mutfağındaki, Osmanlı Sarayı'ndaki geleneksel lezzetleri altı yüz yıl sonra bu değerli ehil ustalar, kahramanlar, bunlar gıdanın kahramanlarıdır. İşte bizim meslek zor meslek. Gördüğünüz gibi tek tek açılıyor. Evet, geliyoruz. Bu ustaların hepsi on dört on beş yaşında geldiler. yirmi, otuz, kırk yıllık çalışanlarımız var. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın usta.
Ha, nasılsın?
Eyvallah usta.
Aferin. Çocuklar büyüdü.
Büyüdü usta.
Ha, torun var mı?
Var usta.
Var, kaç tane?
İki tane.
Oo, dede olmuş bak. Çocukla girmiş dede olmuş bizde. Buradaki eğer bir iş yerinde disiplin ve kalite yoksa başarı olmaz. Ee, bak dikkat et. Bizden tam bakıp konuşamıyorlar çünkü en ufak on saniyede yufkalar yapışır. Baklava Yunan mı Türk derken işte ürün güzel yapanındır. Kim kimi ihraç ediyorsa ürün onundur. Biz en çok ürünü Yunanistan'a satıyoruz mesela. Daha belki Yunan Yorgos'ların çocukları yapmayınca bu son bilgisayar çıktığından beri herkesin çocuğu artık bilgisayarcı veya başka mesleklere girdiler. Onun için baklava Avrupa'dan belge alırken belgeledik. Buraya gelen Yunan Mitsotakis, şu anki başbakanın çocukluk müşterisi, daha belki Yunanlı bakanların resimleri, bizim Atina'da yaptığımız ihracat, bütün bu belgeler birleşti. Baklava Türklerin oldu. Ha benden sonra başka ülkenin birisi çok daha güzel yapabilir. Ama şu andaki durum bu. Baklavanın ne kadar ince açıldığını anlatacağız. Türk kanalısınız. İşte Türk bayrağı gösteriyoruz. Mesela İtalyan gelse İtalyan Türk bayrağıydı. Avrupa Birliği bayrağı ayrı, Amerika ayrı. Yani gelen yere göre. Bak Türk bayrağı. Evet çevir ve yazı okuttuk, gördük mü? Şimdi padişah döneminde altın lira atarlarmış, onu anlatacağız.
Şu anda delerse iyi açtı. Bakın dikkat edin. Delerse iyi açtı. Delmezse açmadı. İnce olacak ki delecek değil mi? Bakın atıyorum. Evet. Gördünüz mü? İstanbul'a gelen yabancılar taksiye ilk sordu. Nerede yeriz, nerede içeriz? Değil mi? Bizim müşterilerimizin içinde ben araba kullanmam, taksi tutarım. Günde üç dört taksiye binerim. Hem o taksici arkadaşların işte ikramını yapmak, çocuk sayısına göre onlara hediye vermek, onların hoşuna gidiyor. Biz de müşteri getirirse bir kutu hediye veriyoruz. Kesinlikle maddiyat yoktur. Eğer bir firma para veriyorsa çıkar iş vardır. Yani müşteriden paranın üzerine hanutçuya verdiği parayı korursa hırsızlık olur. Onun için Türkiye'mizde turizm bundan baltalanıyor. Ne acıdır ki esnaf ve taksici dost, taksiciler bunu yapıyorlar. Biz bunları hep dürüstlüğe itiyoruz. Çünkü kimse kimse kara kaşına, kara gözüne iş yapmıyor. altmış yetmiş usta yufkalar açıldı, döşendi, dilindi, tereyağı verildi, fırına geldi. Şimdi bu iki usta bir ufak hata yapsa o altmış yetmiş kişinin emeği bir anda ziyan olur. Neden? Fırında bir dakika erken çıkarsa hamur, geç çıkarsa yanar. Şerbeti bir derece koyu verse boğaz yakar. Sulu verse hamur olur. Onun için kızgın baklavaya kızgın şerbet verilecek ama hamur olmayacak. Biraz sonra satış yerine yiyeceğiz, hış diyecek. İşte sanat bu. Onun için bizim meslekte sırlar dünyasıdır. Yabancı gelir, onun için gelip oh my god diyor. Evet, şimdi kızgın baklava çıkıyor. Elimizi sadece aslan pençesi yapacağız. on saniye kadar yufka şeyini atacağız. Buharını hemen verecek. Hangi çeşide göre şerbet verir. Standart yoktur meslekte. Evet çıktı. İlk buharı attı, hemen veriyoruz. Tamam. Yaklaş. Burada da bakteri mikrop sıfır. Bakın bizim pastada farklı çiğden, bizde kızgın baklava, kızgın şerbet veriliyor. Ama sırlar dünyası, yarım saat sonra yiyeceğiz, hış diye az eriyecek. Bizim ürünlerimiz genellikle yurt dışına gittiği için e-ticaret yoluyla Avrupa, Amerika, Japonya, Arap ülkeleri her yere gidiyor. Baklavanın biraz daha parlak olması sağlıyor. Evet. Bu şimdi yarım saat dinlenecek, sonra yiyeceğiz. Hadi hemen çık çık çık.
Nadir görülen bir adam.
Yok yok. Ah. Ya. Bak bu da bir ustadır. İşi eliyle yapan işçi derler. Kafasını vurarak iş yapan usta derler. Yüreğini, ruhunu koyan zanaatkar derler. Bu kırk sene evvel, otuz sene evvel Türkiye televizyonun medar iftarıydı. Ya otuz sene geçtim.
otuz sene, evet. kırk değil ya.
otuz sene.
otuz sene.
Peki, sağ ol. Beraber misiniz?
doksan, doksanlarda ben çok tanınırdım. Bu adam yalnız ismi gibi nadir bulunan bir adam.
Yok, estağfurullah, estağfurullah, yok.
Yani karakterini tanımanız lazım. Eşi de öyledir. Akıl almaz düzgün bir insandır.
Estağfurullah, estağfurullah.
Akıl almaz vefalıdır, dost canlısıdır. Yani şunları otuz sene evvel de yapıyordu, düşünün.
Vay be.
Hiç yılmıyor.
Yunanistan'da herkese dağıttı. <laughs> Canım Nadir.
Ya ne yapacağız? Yıllar geçti böyle.
Çok güzel bir yer ya. Yunanistan'da bir görmeliydiniz. Birlikte bir geziye gittik Yunanistan'a. Yunanlılar gerçek baklavanın ne olduğunu görmüş oldular.
Gördün değil mi? Baklava kimdir diyen değil. Konuşulan kişi olacaksın. Konuşulan usta olacaksın. Konuşulan ülke. Kim kimi ihraç ediyorsa onundur. Ama yani Yorgos da gene söylüyorum. otuz beş kırk sene evvel vardı Selanik'te. Çocukları yapmayınca bitti. Şimdi ben de üç çocuk var. Yapmazsa biz de bitiyoruz. Neden? Zanaat zor. Adamın çekim imalatını gördüler. Ne kadar zor bir meslek yapıyoruz. Yapımı çok zor.
Ama işte Güllüoğlu adını taşıyan başkaları da var ama şu lezzeti yakalayan yok.
Evet. Ama benim adım işte Nadir Güllü, Karaköy Güllü. Onu anlatıyoruz.
Ben de işte ismi gibi nadir taşıyorum.
İşte onun için üç kişiden öpülür çocuklar. Dinliyor musun? Üç kişiden öpülür. Ee, ilim öğreten hocanın, meslek öğreten ustanın, bir de anne baba gibi aile büyüğü. Üniversitede hocam derler, maliyede üstadım derler, bizim meslekte ustam derler, değil mi? Çıraklığını yapmadığın için ustası olamazsın yalnız.
Ben